Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Doğum gününüzde uzaydan çekilen fotoğraflar adlı video yapmıştık. Şimdi de günün astronomi resmi yapacağız. Gerçekten bu değişik. Gerek dünyadan gerekse evrenden resimler var. 2019'a tıkladım. 20 Nisan 2019. Gerçekten güzel bir fotoğraf. Çok ilginç zaten. Astronomi günün resmi ilginç fotoğrafları yapıyorlar zaten arkadaşlar. Böyle ilgi çekici fotoğraflar yapıyorlar. Bu da çok güzel. Bayağı iyi yani. Şimdi bence ilk attıklarına bakalım. Yani ta 1995'e. 1995'in ilk ayları yok. Galiba hangi şeyle çekiliyorsa bununla Haziran'da başlamış galiba çekilmeye. Hep aynı resim çıktı ama basalım. Bulunamadı. Error. Bunda da dünya sistemi. Bu daha eski fotoğraflar olduğu için, eskiden daha detaylı olmadığı için çok yok. 2020 Nisan'a bakalım arkadaşlar. Yine rastgele basayım bir tane. Atlas kuyruklu yıldızı ayrılmış. Bu da astronomi günün resmi seçilmiş. İlginç bir fotoğraf. Buna bakalım. 17 Nisan. Oo, bu çok güzel. Bu gerçekten çok güzel arkadaşlar. Onu beğendim. Siz de gösterdiklerimiz içinden arkadaşlar en sevdiğinizi bakabilirsiniz. Hepsini detaylı bir biçimde izleyebilirsiniz aynı zamanda bu siteden. Siteyi yorumlara yazacağım. Bu da aşırı iyi. Bu bayağı iyi. Koşan tavuk bulutusu. Tavuk. Ama güzel yani. Evet, video bu kadardı arkadaşlar. Bu site gerçekten güzel. Bakabilirsiniz dediğim gibi. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.